Sana bir haberim var. Babanla birlikte şimdi ekmek almaya gideceksiniz, tamam mı? Montunu giy, kapıya geç, bekle, anlaştık mı? Hadi koş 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 koş.
Ben atamadım.
Sen mi ineceksin, fırına gideceksin? Anlaştık, çak o zaman. Ay yavaş elimi. Allah çok korkuyorum, çok güçlü görünüyorsun. Birazcık yavaş yapacağına söz ver. Yavaş. Hadi bir iki. Oo, gene çok acıdı elim. Hadi koş, montunu giy, çıkın babanla.
Ama bunu aldırayım.
Bakayım. Anneciğim, anneciğim üstündeki çok yakışmış sana. Ama şöyle bir durum var. Anneciğim, bu birazcık daha böyle serin havalar için. Şu anda kış mevsimine girmek üzereyiz. Deli dehşet yağmur yağıyor İstanbul'da. O yüzden bu olmaz. Başka mont giy, yürü.
Şimdi
Anne ne oluyor? Rüzgar nereye gidiyor?
Rüzgar'la baban ekmek almaya gidiyor. Rüzgar'a da ilk defa şöyle bir görev verdim. Üzerine mont kendisi seçecek. Burada neden böyle yapıyorum biliyor musun? Bu mevsimlerde hangi mevsimde ne giymesi gerektiğini yavaş yavaş öğrenmeli. Bunu nasıl buluyor? Deneme, yanılma. Deniyor, yanılıyor, doğruyu buluyor sonra.
Arkadaşlar siz de kışın kalın kalın giyinin.
Evet.
Sonbaharda böyle yağmurluklar falan filan.
Şişme yelekler değil mi?
Yazın tabii artık mayolar falan filan, kısa kollular. Kısa kollular. İlkbaharda da daha böyle.
Allah geldi. Anneciğim, üzerindeki sana çok yakışmış ama yağmur yağıyor dedim. Şimdi yağmur yağıyor.
anne ben duramıyorum.
Bak, buralarına yağmur gelirse kolların hep ısınır. Koş değiştir üstünü.
İlkbaharda da gene böyle yağmurluklar.
Allah dur, yağmurluk deyince yağmurlukların kralı geldi. Oğlum dön bakayım. Rüzgar, bu yağmurluk çok güzel. Ama yağmurluklar ince olur. Çok rüzgarlı, çok böyle soğuk havalarda yağmurluklar bizi soğuk tutar. Koş değiştir üstünü, daha kalın bir şeyler giy. Odanın ne halde olduğunu çok merak ediyorum.
İlkbaharda ise gene havalar serin olur ama yani kışa göre daha sıcak olur. Böyle yağmurluklar falan kullanırız gene.
Haydi.
Anneciğim bu ne güzel bir his böyle. Tüylü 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 değil mi Rüya?
Türlü türlü huy var.
<laughs> Tüylü tüylü mont var, tüylü tüylü huy var.
<laughs>
Ama şöyle bir durum var Rüzgar. Bu da ince. Bakayım. Bu yine yağmuru alır. Değiş. Mevsimlerde böyle giyinmeliyiz Rüzgar. Yemin ediyorum.
İşte.
Allah geldi, bakıyoruz. Rüzgar bu yağmurda giymek için çok uygun. O zaman şöyle yapalım. Bugün çok kıyafet değiştirdin. Kabul ediyorum. Bu çok yakıştı. Arabadan inmeyeceksen bununla gidebilirsin.
Anne tamam.
Tamam.
Bir gezi yapıp gelelim.
Anlaştık mı? Hadi bir gezinti yapın. Ne oldu?
Odası ne halde?
Ne halde? Dur bir gidelim bakalım seninle. Hadi bakalım babayla iyi eğlenceler sana. Görüşürüz.
Ben öne oturup araba süreceğim.
Hayır öyle bir şey yok Rüzgar'cığım. Görüşürüz. Hadi Rüya yapmayacak mısın? Aha gitti. Neyse 10 dakikaya gelecek geri. Hadi sen de kapat anneciğim kapıyı. Ne yapıyorsun ya saçlarını?
Kendime bakıyorum.
Çok güzelsin sen. Hadi bakalım.
Anne, benim boyum kaç?
Boyun 1.35 galiba. 135 santim.
Şimdi bakalım mı?
Bakarız tabii, olur. Gel. Aç kapıyı biz.
Odamızın. Bir saniye.
Ay montları Rüzgar denedi. Şu an ben de korkuyorum. Hazırım, kapattım gözlerimi. Açayım mı?
Aç.
Açtım. Kapıyı açmamışsın ben. Tövbe bismillah. Annem. Allah'ım. Allah'ım. Ay kalbim. Ah kalbim, bunu kaldıramayacağım.
Anne tansiyonum.
Tansiyonum falan çıktı. Her şeyim çıktı. Hadi yürü Rüya. Toplayalım buraya, yapacak bir şey yok.
Benim çocuk geldi aklıma.
Ya Rüya ya. Of, yine bana kaldı ya. Of ya.